İslam davasında çıkan engellere karşı taviz verilecek durumlar var mıdır? Hayır, hiçbir şekilde taviz verilemez ama müsamaha vardır. Tavizle müsamahanın farkı şudur. Taviz, bir şey İslam'da farz ise yahut da haram ise o meselede geri adım atmak taviz vermektir. Ama o şey farz değilse veya haram değilse o meselede şartlara göre davranmak müsamahakar davranmaktır, taviz vermek sayılmaz. Madem ki Allah Azze ve Celle farz kılmamış, madem ki haram kılmamış, o mesele artık hangi mesele ise, madem ki farz değil ya da haram değil, o halde demek ki onu bize bırakmış, yani zamana göre, şartlara göre demek ki davranmamız mümkün yani. Mesela diyelim ki başörtüsü farzdır. Bunda geri adım atmak, başı açmak haramdır. Taviz vermektir. Bu tavizdir mesela. Çünkü farzı terk ediyorsunuz. Mesela namaz diyelim kılmazsanız, şundan bundan dolayı, ortamdan dolayı vesaireden dolayı bu taviz vermektir. Mesela içki masasına oturursanız menfaatınızın gereği işte bu dinden taviz vermektir. Ama mesela diyelim ki kadının illa da mesela çarşaf giymesi farz değildir. Örtünmesidir farz olan. Yani pardösü de örter, çarşaf da örter. Önemli olan ince olmasın, içini göstermesin, tahrik edici renkte olmasın, dar olmasın. Bu gibi özelliklere haiz olsun. Önemli olan budur. Buna göre mesela diyelim ki birisi pardösü giyse ona taviz verdi denilemez yani. Mesela diyelim ki bizim cübbe giymemiz erkeklerin. Böyle bir şey farz değil yani İslam'da. Yani bunu yapmak zorunda değiliz yani. O yüzden bunu yapmayıp mesela şartlara göre davranmak taviz vermek değildir. Çünkü bu farz değildir yani. Ama farz olsaydı bir şey veya haram olsa bir şey, o meselede geri adım atmak taviz vermektir. Peygamberimiz farz olan bir meselede veya haram olan bir meselede geri adım atmamıştır. Ancak çok özel durumlar olabilir. Yani mesela o haram işlenilmediğinde çok daha büyük bir haram meydana gelecekse, mesela diyelim ki yalan söylemek de haramdır. Diyelim ki birisi birisini öldürecek. Ona o sırada yalan söyleyip de o olayı engellemek mümkünse orada mesela o yalan söylenebilir. O dinden taviz vermek değildir. Bir haramdır ama başka bir haramı engellemek içindir o. Bu gibi durumlar, mesela diyelim ki domuz eti yemek haramdır. Ama ölmek üzere olan bir insan domuz eti yiyebilir ölmeyecek kadar. Bu dinden taviz vermek sayılmaz. Yani özel durumlar var. Zaruret kapsamına girmesi şartıyla. Yok, zaruret kapsamına girmiyor. Yani işine geldiği gibi davranıyor. Bu zaruret kapsamına girmediğinden taviz vermek ve harama girmek sayılır.